Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel örgü modelleri paylaşacağız. İster şiş, isterseniz de tığla yapabileceğiniz birbirinden farklı örgü kazak modelleri. Zevkinize göre yapabileceğiniz ister uzun, isterseniz kısa model olarak bir sürü örgü kazak modellerini sizlerin beğenisine sunuyoruz. Renk renk yapabileceğiniz birbirinden şık modeller. Farklı renkler kullanarak modellere farklı görünüm sağlayabilirsiniz. Bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.